Bilmiyorlardı ki ömrünü verdiğim 47 yılın her zerresinde bulunmaktan şeref ve onur duyduğum davamı dünyevi hiçbir menfaate değişmem, değişmedim. Çünkü ben merhum başbuğumuzun hayat boyu yanında durmuş, feyzini Türk İslam'ın ruhundan alan, kapı kapı siyasi gezintiye çıkmaktansa paşa paşa ölmeyi göze alacak inanmış bir ülkücüyüm. Kim nasılsa çevresini de öyle görür. Dünya başıma yıkılsa, aç kalıp muhtaç düşsem yine namerde el açmam. Yine de bu davadan dönmem, bu emanete leke sürdürmem. Allah'tan korkar, Yusuf yüzlülerden utanırım. Benim genel başkan olarak sadece bu zamana değil, gelmişe ve geçmişe karşı ihmal edemeyeceğim sorumluluklarım vardır.